Ah, kara bu ne biçim bir yara? Hani bir saranla nerede bir soran? Kafaya girer zararlı zehirler, keyifler yerinde, üçlüler cebimde. Dostum sözünde pusuda bekler, tetikler hazır namluda bekle. Hazırda bekle sen de ateşte.
Etrafımdaki deliler, gündüzler, geceler, karmaşık geceler, karmaşık biçimler, sarmaşık duvarımda, kafamda kelimeler, serseri gidişler, beklerim hayaldeki işler. Etrafımdaki deliler, gündüzler, geceler, karmaşık geceler, karmaşık biçimler, sarmaşık duvarımda, kafamda kelimeler, serseri gidişler, beklerim hayaldeki işler. Ya. Düşünseli yürüyüşler, yıkılmış bedenler, sarsılmış ruhlar, tükenmiş bedenler, yazılmış mektuplar, kazılmış mezarlar. Gecede kördü gözler, nefisler öldü. Şekil kıyafetler, bir de kafada ziyaretler. Kovala kovala hep peşimde gölgeler, ulaşamaz serseriler. Patlattım zirvedeler. Etrafımdaki deliler, gündüzler, geceler, karmaşık geceler, karmaşık biçimler, sarmaşık duvarımda, kafamda kelimeler, serseri gidişler, beklerim hayaldeki. Etrafımdaki deliler, gündüzler, geceler, karmaşık geceler, karmaşık biçimler, sarmaşık duvarımda, kafamda kelimeler, serseri gidişler, beklerim hayaldeki işler. Kafamda kelimeler, serseri gidişler, beklerim hayaldeki işler.